Uzun bir aradan sonra Football Manager iki bin yirmi üç taktik videosuyla beraberiz. Sizin için yenilmezlik taktiği yaptım ve en önemlisi takımı hiç bozmadan, Galatasaray'la hiç transfer yapmadan kendi mevcut kadrosuyla bir taktik denedim. Gerçekten müthiş bir taktik oldu. Harika ilerledim. Dilerseniz geçelim, sizinle de detaylı paylaşayım ama öncesinde abone olup like atmayı unutmayın. Videoyu sizden ricam öne sarmayın. Tamamını izleyin. Ne demek istediğimi tek tek görün. Sadece dizilim ve talimat yetmiyor arkadaşlar. Tabii ki oyuncu nitelikleri vesaire güzel olacak. Özellikle işte, e, gizli forvet oynattığınız oyuncunun gizli forvet nitelikleri iyi olacak. Burada S M gibi değil zaten. Koyu renkte gösteriyor hangi niteliklerinin o mevkide işe yaradığını. O yüzden ben video içinde çok tek tek üzerinde durmayacağım ama stoper oynatıyorsanız düz stoper, düz stoperin işte özellikleri iyi olacak. Oyuncularınız fizikli olursa daha güzel, e, olur. Daha atletik oyunculardan daha güzel performans alabilirsiniz. Bunlar, e, aklınızda bulunsun arkadaşlar. Gerisi de işte taktiğidir. Maç içinde yapmanız gereken kanat değişikliğinden bahsedip onun dışında da talimatları vereceğim. Bu talimatları, bu taktiği uyguladığınız zaman da eminim başarılı olursunuz. Biraz sanki ben fazla beraberlik aldım. Ona rağmen puan farkı atıyorum. Ee, belki siz daha fazla galibiyette alabilirsiniz. Kadro seçiminize kendiniz istediğiniz bir iki transferle belki daha başka, daha güzel istatistikler yakalayabilirsiniz. Ve de haydi beklemeyelim, geçelim. İyi seyirler. Taktiğin detayına geçmeden neler yapmışız bir bakalım. Ligin on sekiz haftasını yani yarısını tamamladık. Bütün takımlarla oynadık. kırk dört puan. En yakın rakibimiz otuz üç puanlı Beşiktaş, yani yedi on bir puan fark atmışız yarı sezonda. on sekiz maç, on üç galibiyet, beş beraberlik, namağlup. Biraz beraberlik alıyoruz ama çok az gol yiyoruz hücum taktiği oynamamıza rağmen. Rakiplerin, e, yani en az yiyen benim iki katım yemiş, öyle söyleyeyim. Onun dışında averajda hepsini ikiye katlamışız. En çok gol atan takımız. İstatistiklerde gerçekten çok iyiyiz. Oyuncu istatistiklerinde yine bizim oyuncularımız ön plana çıkıyor. Bakın gol krallığında Zaniolo ve Icardi arkalı, e, önlü ikisi ilk iki sırada. En iyi performanslara baktığımızda yine bizimkiler Zaniolo, Icardi, Kerem. Asistlere baktığımızda bakın yine bizimkiler. Oliveira, Kerem, Icardi, Zaniolo hep bizim oyuncular. Peki arkadaşlar sonuçları nasıl almışız? Kime karşı almışız? Onlara bakalım. Bakın hazırlık maçlarında Manisa ile altı sıfırla başladık. Milan'a üç attık. Real ile berabere kalmışız. Ligde Adana'ları vesaire yeniyoruz. Konya ile berabere kaldık. Puan kaybettiğimiz maçlar hangileri? Kasımpaşa ile de berabere kalmışız. Kendi evimizde. Konya da kendi evimizde. Enteresan. Hatay Spor'la deplasmanda iki iki kalmışız. Fenerbahçe ile bir bir, Başakşehir ile bir bir. Ama bakın genelde kazanıyoruz. Ligde de fark atmışız. Belki daha istikrarda yakalarız. Takım oturdukça daha güzel şeyler de olur. Beşiktaş'ı ne yapmışız? Beşiktaş maçı nerede? Beşiktaş'ı görmedim burada.
Beşiktaş'ı da dört iki yenmişiz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Deplasmanda dört ikilik Beşiktaş'a karşı, karşı galibiyet. Peki arkadaşlar, bunları yaparken nasıl bir taktik vardı sahada, hemen geçelim. Evet, taktiğimizin dizilimi arkadaşlar dört, aslında dört iki üç bir şeklinde ama yani üçlü orta saha var fakat dizilimi bakın. Defansif orta saham burada. Merkezi orta saham burada. Kanadımı ve daha da ofansif orta sahamı çok değişik kullandım. Gizli forvet rolünde Zaniolo'yu kullandım fakat orta saha, kanat ve forvetin ortasında bakın. Ne merkez, ne forvet, ne kanat. Üçünün ortasına koydum. Dizilim olarak gördüğünüz şekilde arkadaşlar. Ee, rolleri bir bakalım hemen oyuncuların rollerine. Kaleci Muslera, libero kaleci. Hatta şöyle tıklayarak da göstereyim. Bakın libero kaleci. Beklerimizin ikisi de bakın modern bek. İkisi de modern bek. Stoperlerimizin ikisi de düz stoper. Bakın ikisi de düz stoper rolünde oynuyor. Orta sahamız yani defansif olan savaşçı orta saha, merkezde olan merkezi orta saha oynayacak arkadaşlar. Ve burada öndeki orta sahamız ise gizli forvet arkadaşlar. Bakın Zaniolo'yu gizli forvet olarak kullandım. Kanatlarımız kanat forvet. Diğer taraf yine aynı şekilde kanat forvet. Ve merkezi forvetimizde de komple forvet var. Dizilişim ve rollerimiz bu şekilde arkadaşlar. Tabii ki maç içindeki değişiklikler e, önem arz ediyor. Benim mesela eksiklerimden bir tanesi bakın. İkisini yer değiştirdiğim zaman ikisi de tamamen yeşil yanmıyor. Yani e, bu bölgelerin de yüzde yüz oynayamıyor bu oyuncular. Bunda sıkıntısını yaşadım açıkçası. E, oyuncularınız her iki kanatla oynayabiliyor olması önemli. Devre arasında yer değiştirirsiniz. Kanatların yerini değiştirirseniz e, sizin için daha güzel olur. Şurada e, geri çok böyle üzerinde oynayacağınız bir şey yok. Oyuncu değişiklikleri vesaire takımınızın hamle gücünü arttırabiliyorsunuz. Şurada Gegenpress yazıyor ama ben Gegenpress'i seçmedim arkadaşlar. Taktiğe tıkladığımda yukarıdan çarpıya tıklayıp kendim yaptım tamamen. Diziliş her şey kendime ait. Ee, şöyle oyun şeklimize gelelim arkadaşlar. Oyun şeklimiz bakın. Takım mantalitesi hücum. Genişlik daha dar. Oyun alanı, oyun boyunu kısaltıyoruz. Tempomuz hızlı, yaratıcılığımız dengeli arkadaşlar. Hücum, dar, hızlı, dengeli genel oyun şeklimiz. Peki savunmada nasılız? Hücum futbol oynadığımız için savunmayı önde kuruyoruz. Oyunu çünkü daraltacağız ya, dar alanda oynayacağız. O yüzden yüksek savunma çizgisi olacak. Ta- savunmayı önde kuracağız. Yüksek savunma çizgisi, presimiz her yerde. Tam sağ pres yapıyoruz. Rakibe tam sağ pres uyguluyoruz. Top hamlemiz normal. Offside taktiği evet. Zaman geçirme hayır arkadaşlar. Yüksek her yerde, normal evet, hayır.
Geçiyoruz arkadaşlar e, hücum taktiklerine. Hücum taktiklerinde üçüncü bölgede bakın erken ortalar aç diyoruz. Şut at diyoruz. Savunmayı zorla diyoruz. <coughs> Şu erken ortalar şut at, savunmayı zorla üçüncü bölgede. Paslaşma tarzımız karışık. Pas odağımız karışık. İsterseniz kanatla yaparsınız ama ben Zaniolo'dan dolayı karışık yaptım ki müthiş performans aldım ondan. Kaleci top oyuna sokmada karışık arkadaşlar. Duran topları vesaire zaten kendiniz hangi oyuncunuz iyi kullanıyorsa ona göre böyle benim yaptığım gibi belirleyebiliyorsunuz. Yani e, kısaca taktiğimiz böyle olacak arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi tekrar e, dört, bir, bir, üç, bir de diyebiliriz. dört, üç, üç de diyebiliriz. Dizilimin herhangi bir ismi, bir stratejisi yok. Tamamen kendi yaptım. Şuradan şöyle üzerine tıkladığımda da görüyorsunuz oyuncuları. Bakın üç tane ofansif orta saha yeri var. En sağa attım. Orta saha, forvet ve kanadın ortasına. Bunun bir tanesi merkezde, bir tanesi onun gerisinde. Buradakiler zaten kenarda. Savunma çizgimizde tam net çizgide arkadaşlar. Ya bu taktikle, bu dizilimle mutlaka başarılı olursunuz diye düşünüyorum. Ben takımın kadrosunu falan hiç değiştirmedim. Ee, böyle oynadım. İlk on birimde zaten şu çizgilerden göreceğiniz şekilde e, ideal on birimde buydu. Beraber oyuncudan, oynayan oyuncular da böyleydi. Muslera, Kazımcan, Boy, Ross, Nelson, Torreira, Oliveira, Kerem, Zaniolo, Yunus Akgün, Icardi bu kadroyla oynayıp e, gördüğünüz gibi çok da güzel başarı elde ettim. Evet, bu taktikle bol bol kupa kaldıracağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki de e, şunu da unutmuyoruz. Taktikte denemelerinizi işte başarılıysa başarılı, başarısızsa başarısız ya da kendi üzerinde yaptığınız değişiklikleri yorumlar kısmına yazın. En azından video izleyenler oradan da destek alabilirler. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.